Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Çakır. C örneklerine devam ediyoruz. Bir önceki videomda 15. örnekte kalmıştım. Şimdi 15. örnekten devam edeceğim. Programımızı açalım. Bu örneklerimiz bir önceki videodaki örneklere göre daha etkileşimli olacak arkadaşlar. Mesela sayıları kullanıcıdan alacağız. O yüzden kendimiz girmeyeceğiz ve daha etkileşimli örnekler olacak. Ve 3 örnek yapacağım bu videoda. Şimdi programımız açıldı. Yeni bir boş dosya oluşturuyorum. Yine bunu kaydedeyim. Örnek 15. Hemen kütüphanelerimizi yazalım. Main fonksiyonumuzu da yazdık. Bizden ne isteniyor arkadaşlar 15. örneğimizde? Kullanıcıdan 2 adet reel sayı alıp ortalamasını bulan programı yazmamız isteniyor. Burada reel sayı dediği matematikten de bildiğimiz kesirli sayılar arkadaşlar. O yüzden veri tipi olarak float tipine karşılık gelmektedir. Float sayı 1, sayı 2 adında iki tane değişken oluşturdum. Daha sonrasında ortalamasını bulacağız. Onun için de bir değişken yapayım. Onun da float olsun veri tipi. Ortalama diyelim arkadaşlar. Şimdi ilk önce kullanıcıya bir bilgi vermemiz gerekiyor. Ne yapması gerektiğine dair. Birinci sayıyı şöyle reel olarak da bir şey yazayım yanına. Giriniz ve scanf fonksiyonu yardımıyla float olduğu için %f yapıyorum. Virgül sayı. Şurada ampersand unutmayın arkadaşlar. Sayı 1. Aynı işlemi ikinci sayı için de yapacağım. O yüzden kopyala yapıştır yapıyorum. Bu sefer burada ikinci sayıyı giriniz yazacak ve sayı 2'ye atayacak girilen değeri. Sonrasında bizim yukarıda ortalama diye bir değişken tanımlamıştık. Aslında ortalama hesaplatmayı iki şekilde de yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunlar birincisi burada yapmış olduğum gibi yukarıda ortalama adında bir değişken tanımlayıp printf fonksiyonuyla ortalama değişkenini yazdırmak ve ama daha öncesinde burada ortalamanın içine gelecek değerleri yazdırmamız lazım.
Yani ortalamanın içine bir işlem yaptırmamız lazım. Ortalamayı hesaplatmamız lazım. Ve dediğim gibi printf fonksiyonunun içinde ortalama değişken ismini kullanarak yazdırma işlemini gerçekleştirebiliyoruz. İkinci yapabileceğimiz seçenek ise direkt burada ortalamayı değişken olarak atamayıp direkt printf'in içinde işlemi yaptırmak. Şimdi bu videoda direkt şey yapacağım. Değişken olarak atayacağım ve o şekilde yazdıracağım. Bu örnekte. Bir sonraki örnekte de diğer dediğim şekilde yaparız. İkisini de görmüş olursunuz arkadaşlar. Şimdi öncelikle dediğim gibi ortalama adlı değişkene bir değer, bir hesaplatma yaptırmam lazım. Ortalamayı hesaplatacağız. İki sayının ortalaması da biliyorsunuz ki sayı 1 artı sayı 2 bölü 2 olarak hesaplatılıyor. Bu parantezi koydum çünkü matematikte bildiğiniz üzere işlem önceliği var. Bölme işleminin burada toplama işlemine göre işlem önceliği var. Eğer koymasaydım parantezi sayı 2'yi önce 2'ye bölecekti ve sonra sayı 1'e ekleyecek ve yanlış bir sonuç çıkartacaktı arkadaşlar. O yüzden parantezi koydum. Printf yapıyorum. %F yapıyorum. Float olduğu için ve bize burada ortalama değişkenini yazdırmasını istiyoruz. Şu geç komutunu da ekleyeyim. Bakalım program çalışıyor mu? Birinci sayıyı giriniz. 1.5 gireyim. Anlamak açısından ikinci sayıyı da 1.5 gireyim. Bakalım ortalamayı 1.5 olarak bulduk. Bir önceki videomda da dediğim gibi eğer biz bir biçimlendirme tanımlamıyorsak virgülden sonra 6 karakter yazar arkadaşlar. Hemen o biçimlendirmeyi de yapalım isterseniz. Ya da şöyle farklı bir şey yapalım. İlk önce biçimlendirmeyi yapalım. Nasıl yapsın? Nokta ile beraber bize 3 karakter ayırsın ve noktadan sonra bir karakter göstersin. Şimdi bu şekilde yapalım. Ve bir de şey yapalım arkadaşlar. Şöyle ortalama yazalım. Ve bize şu üstte yaptığımız işlemi göstermesini isteyelim. Onu da şu şekilde yapacağız. İlk önce %F yapıyorum. Önce bir yazayım, sonra anlatacağım. %F artı %F bölü 2 bizim sabit değerimiz. Şu şekilde yazacak. Şunu da sileyim. Kafanız karışmasın. Şimdi arkadaşlar önceki videolarda da dile getirdim. Şu tırnağın içinde Nasıl şekilde kullanıyorsak o şekilde bize çıktısını verir biçim olarak. Bir de şu tırnağın içinde bizim her harfimize karşılık virgülden sonra bir değişken ataması yapmamız gerekiyor. Mesela bizim bu ilk %F harfimiz buradaki sayı 1'i temsil etmekte. O yüzden bunların sırası da önemli arkadaşlar. Karışık yazarsanız da olmaz. Sırayla yazmanız gerekiyor. Birinci %F'miz dediğim gibi sayı 1'i temsil ediyor. Daha sonra ikinci %F'miz sayı 2'yi temsil ediyor. Ve burada sonuç olarak hesaplattığımız %F'miz 3.1 F'miz bize sonuç değil ortalama olarak atamışız. Ortalama değişkenimizi ifade etmekte arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde çalıştırırsam burada bir biçimlendirme yapmadığım için yine noktadan sonra 6 karakter yazacak. İsterseniz hemen deneyelim. 1.5 1.5 yazdım. Bakın görmüş olduğunuz gibi şurada 5'i yazmayı unuttum ayrıca. Görmüş olduğunuz gibi sayılardan sonra noktadan sonra 6 karakter aldı arkadaşlar. Onu da düzeltelim hemen. 3.1F yapalım onu da. Şunu da 3.1F yapalım ve daha düzgün görünmesini sağlayalım. 1.5 1.5 ortalama. Burada yaptığımız işlemi gösterdik. 1.5 artı 1.5 bölü 2 eşittir. Sonucumuzu da 1.5 olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi hemen 16. örneğimize geçelim. Boş bir belge açayım. Bir de şunu aklıma gelmişken söyleyeyim. Benim ilk paylaştığım videoda şey demiştim. Bu kaydetme olayında ilk baş kaydedin demiştim. Ve CodeBlocks'un tamamlama özelliği var. O özellik aktif olsun demiştim. Peki bu tamamlama özelliği nasıl çalışıyor? Şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Mesela bir kod yazarken şimdi diyez yazayım. Kodun bir kısmını yazdıktan sonra otomatik tamamlamasını istiyorsak Tab tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Bakın şu an Tab tuşuna bastım. Kodu otomatik olarak tamamlamış oldu. Bu da aklınızda bulunsun. Size bayağı bir kolaylık sağlayabilir zaman açısından. Bir de demiş olduğum gibi CTRL D harfine basarsak aynı satırı aynen aşağıya aktarır arkadaşlar.
Şimdi burada ne yapmamız isteniyor? Kullanıcıdan 3 adet sayı alıp ortalamasını bulan programı yazmamız isteniyor. Bunda da diğer şekilde yapayım. Ortalamayı buldurayım. Direkt printf'in içinde yapayım arkadaşlar. Şimdi ilk önce 3 adet sayı almamız isteniyor. Burada reel veya float olduğu belirtilmemiş. O yüzden bunu varsayılan olarak integer olarak alıyorum. Sayı 1, sayı 2 ve sayı 3 diyorum arkadaşlar. Daha sonrasında burada ortalama diye bir değişken tanımlamayayım demiş olduğum gibi diğer yöntemle yapalım. Birinci sayıyı giriniz yazdım ve scanf ile %d ampersand'ı unutmuyoruz. Sayı 1 yazdım. Aynı şekilde ikinci, üçüncü sayıya da aynı işlemleri uygulayacağım için hemen kopyala yapıştır yaptım. İkinci sayıyı giriniz. Sayı 2'ye ata. Üçüncü sayıyı giriniz ve sayı 3'e ata dedik. Daha sonrasında printf yüzde şöyle yapalım. Ortalama. Şimdi yüzde d yazayım önce. Ve burada ortalamayı hesaplatalım. Şu şekilde sayı 1 artı sayı 2 artı sayı 3 bölü 3 şeklinde printf'in içinde hesaplattık. Şuraya bir geç komutu ekleyelim. Şimdi ben bu programı çalıştırayım. Birinci sayıyı giriniz 1, ikinci sayıyı giriniz 2, üçüncü sayıyı giriniz 2, 2, 4, 5. Şimdi bunun sonucunu bakalım nasıl gösterecek. Ortalama 1 dedi. Şimdi niye 1 dedi? Bunları topladı. 5 yaptı. 5'i 3'e böldü. Demek ki virgüllü bir şey çıkıyor. O virgüllü olan sonucu da biz burada çıktısını almak istediğimiz tipi %d yani integer olarak tanımladığımız için bunu direkt yuvarlayıp integer olarak yazdı arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle deneyelim bakalım. Bu şekilde olacak mı? %f yaptım. Sonuçta hani sonuç float bir değer çıkması gerekiyor. Hemen şimdi bu şekilde de deniyorum. Bakın burada da istediğimiz sonucu vermedi. Çünkü şöyle bir durum söz konusu.
Derleyici bunu ilk 3 sayıyı integer veri tipinde tanımladığımız için sonucu da integer döndüreceğimizi sanarak bize hatalı sonuçlar veya farklı sonuçlar üretiyor. Onu da çözmenin bir yolu var arkadaşlar. Bu yola veri tipi dönüştürme diyoruz. Bakın burada yazdırdığımız sonucu şu anda float'a nasıl dönüştürürüz? Yani sonucu bizim derleyiciye söylememiz lazım. Yani float olarak çıktısını almak istediğimizi belirtmemiz lazım. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Parantez içinde dönüştürmek istediğimiz veri tipini yazıyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi çalışacak mı? 1, 2, 2 yazdım. Bakın gayet güzel bir şekilde ortalamayı buldurmuş olduk arkadaşlar. Bir biçimlendirme yapmadığım için 6 karakter yazdı noktadan sonra. <coughs> Pardon arkadaşlar. Ve ortalamayı buldurmuş olduk. Dediğim gibi burada sayıları integer verirsek eğer, sonucu da float döndürmek istiyorsak eğer, sadece şuraya %f yazmamız yetmez. Ayrıca bu sayıların çıktısının da float olacağını burada derleyiciye belirtmemiz lazım. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Şimdi bugün yapacağım son örneğe bakalım. Örnek 17 dedim. Şimdi bizden istenen neymiş? Kullanıcının girdiği sayının tek mi çift mi olduğunu bulan programı yazın. Bunu bir önceki videomda aslında bizim şu örnekte kullanacağımız mantığı kullanmıştık. Yani bir sayının tek mi çift mi olduğunu bir önceki videomda mod kullanarak bulmuştuk. Demek ki burada da sonucu bulmamız için mod kullanmamız gerekecek. Şimdi ilk önce bir sayı diye bir değişkenimiz olması lazım bizim. Ve veri tipi integer olacak. Adı da sayı olsun. Şimdi kullanıcıya bilgi verelim. Kontrol etmek istediğiniz sayıyı giriniz diyelim.
Ve scanf ile bu sayıyı aldıralım arkadaşlar. Ampersand'ı unutmayalım. Sayı diyorum. Şu anda kullanıcıdan sayıyı aldık ve değişkene atadık. Şimdi bunun tek mi çift mi olduğunu nasıl kontrol ederiz? Dediğim gibi mod kullanarak kontrol edeceğiz. Fakat bunu kontrol etmemiz için bir fonksiyona ihtiyacımız var. O fonksiyon da neydi? If fonksiyonu arkadaşlar. Diyeceğiz ki eğer kullanıcının girdiği sayının 2'ye bölümünden kalan sıfırsa bu sayı nedir arkadaşlar? Girilen sayı, şöyle sayıyı da yazdıralım. Çifttir yazsın. Aksi bir durumda onu da şu şekilde yapıyoruz. Şöyle yapayım. Else, yani ilk şart sağlanmazsa sayıyı 2'ye böldüğümüzde 0 sonucunu vermiyorsa, kalanın 0 sonucunu vermiyorsa printf ile girilen sayı tektir yazdıralım ve burada sayıyı gösterelim. Geç komutunu da ekleyelim. Şimdi bunu isterseniz çalıştırayım. Şurada küçüktürleri unutmuşuz. Kontrol etmek istediğiniz sayıyı giriniz. 1 gireyim önce. Girilen sayı 1 tektir. Hemen kontrol etmek amacıyla 2 gireyim. Girilen sayı 2 çifttir dedi. Gördüğünüz gibi programımız başarılı bir şekilde çalıştı arkadaşlar. Şu an aslında bir yetersiz program. Niye yetersiz? Çünkü bir sayı giriyoruz. Girilen sayının sonucunu veriyor ve programı bitiriyor. Aslında şey yapabiliriz. Şu ana kadar videolarımda anlatmadım ama isterseniz bir şeyi deneyelim. Şu do while'ı bir deneyelim. Do while adında bir döngümüz var arkadaşlar bizim. O da sürekli dönmesini sağlayalım bir. Bakalım şimdi deneyelim şurada. Kullanımı şu şekilde.
Şimdi do while döngüsü. İlk baş do yazıyoruz. Küme parantezlerini açıyoruz. While yazıyoruz. Burada şartımızı yazıyoruz. Öncelikle şurada bir değişken tanımlamam lazım. Char veri tipinde bir değişken tanımlayayım. Şuraya da tuş eşit olmadığı sürece 27 yazayım. Bu 27'nin ASCII karakter karşılığı ESC arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani bu döngümüz bizim ESC'ye basmadığımız sürece sürekli dönecek arkadaşlar. Fakat şöyle bir sorun çıkacak muhtemelen. Şimdi ben çalıştırayım. Kontrol etmek istediğiniz sayı giriniz. Mesela 2 gireceğim buraya. Sayı çifttir yazacak. Bir sorun çıkarmadı. Hayret. Evet, bir sorun çıkarmadı. Şey zannettim. Hani burada döngüden çıkmadığımız için sürekli döndürecek sandım. Ama bir sorun çıkartmadı arkadaşlar. Şunların sonuna da bir ters slash n koyayım. Daha iyi görünsün. Bakalım. 1. Girilen sayı 1 tektir. Kontrol etmek sayı. 2 girelim. Çifttir. 15 tektir. Gördüğümüz gibi biz programı ESC'yi basmadığımız sürece program devam etmekte arkadaşlar. Şimdi şey yapalım. Ne yapalım? Şimdi de şunu yapalım isterseniz. Aslında bu yapmamız gereken örnekte bunlar yok ama ben ilaveten ilerleyen videolarda zaten do while döngüsünü falan anlatacağım. O yüzden şimdi bir giriş yapayım dedim. Kontrol etmek istediğiniz sayı giriniz desin mesela. 1 girelim. Girilen sayı 1 tektir. Tekrar döndüğünde ekranı temizlesin arkadaşlar. Onu yapmaya çalışalım. Şöyle şuraya bir ekleyeyim bakalım. Bakalım olacak mı? Olmadı. Yanlış yere ekledik. Çıkarken temizleyecek, bir saniye. Şöyle şuraya bir geç yazalım. Bir tuşa basıldığında sistemi, yani ekranı temizlesin diyelim bakalım.
Şu şekilde kullanalım. 1. Girilen sayı tektir. Bakın amacımıza ulaşmış olduk. 2 girelim. Girilen sayı 2 çifttir. Bir daha enter'a basıyorum. 3 giriyorum. Tektir. 888 çifttir. Bu şekilde programı geliştirmiş olduk bir nevi arkadaşlar. Dediğim gibi bu örnekte yer almıyor. Siz sadece şu do while'a takılmayın şimdilik. İlerleyen örneklerde daha detaylı bir şekilde anlatırım. Aslında yaptığı iş ortada. Sürekli burada verdiğimiz şart sağlanmadıkça sürekli dönüyor arkadaşlar. Ve sürekli bu işlemleri tekrarlıyor. Bugün bu videomda yapacağım örnekler bu kadar. 3 tane örnek yapacağım demiştim. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.